Merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da iş hesabı nasıl açılır göstereceğim. Instagram'a gir, hesap aç, adlandır, ileriye tıkla, şifre belirle, bitire tıkla. İşte, işte, geç, geç. Buna gerek yok. İşte, diyelim ki evet, Facebook. Bu bizi ilgilendirmiyor. Gir, üç çizgiye tıkla. Burada iş hesabı oluşturmalıyız. Buraya giriyoruz. Hesaba gir, türünü seç, profesyonel hesaba geç, ileri de faaliyet alanını seç. Üstten seçersen profilde gösterebilirsin. Ben seçmedim. Sonra işletmeyi seç. İleri de telefonu yaz ama boşta bırakabilirsin. İşte. Hesabı ayarla. Bu kadar. Hoşça kalın.